Arkadaşlar merhaba. Güç elektroniği devreleri dersimizin dördüncü haftanın ikinci bölümündeyiz. Ee, arkadaşlar ikinci bölüme başlarken önce ders notunuzda bir düzeltme yapmak istiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz üç tane kırmızı kutunun içindeki ifadelerle kendi ders notunuzdaki ifadeleri karşılaştırın. Eğer farklılık varsa e, ders notunuzu ekran görüntüsüne göre düzeltin. Şimdi arkadaşlar I L sınır e, ile ve de veya I sınır tepe ile I sınır tepe maksimum arasında bir fark var. Şimdi e, ders notunuzda I sınır tepe maksimum yazmıyorsa e, lütfen e, o ifadeyi I sınır tepe maksimum olarak değiştirin. Ya aynı şekilde bir nokta elli altı nokta iki formülünde de I sınır tepe yazıyorsa, maksimum yazmıyorsa onu da I sınır tepe max olarak düzeltin. Şimdi arkadaşlar I sınır tepe ile I sınır tepe max arasındaki fark nedir? Şimdi arkadaşlar siz çalışıyorsunuz yük altında. Müşteri size diyor ki şu gerilimi istiyorum. Ona göre D'yi ayarlıyorsunuz. Müşteri diyor ki biraz sonra başka bir gerilim istiyorum yük uçlarında. D'yi tekrar ayarlıyorsunuz. Dolayısıyla gün içinde sürekli olarak D'leri değiştiriyorsunuz. Bu durumda arkadaşlar müşterinin isteğine bağlı olarak D değiştiğinde her D için bir nokta elli altı birden yola çıkarak bobin akımının kesintili kesintisiz sınır değerinin ortalama değerini bulabilirsiniz. Fakat bir nokta elli altı nokta iki ile ne buluyorsunuz arkadaşlar? Siz diyorsunuz ki bu devrede sınır akım, yani I L sınır değerinin tüm D'ler için maksimum değeri ne olabilir? Yani burada müşterinin istediği bir gerilime göre konuşmuyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki bu I L sınır tepe maksimum değeri bu devre için maksimum nedir? Bunu araştırıyoruz. Bunun da yolu arkadaşlar türev almaktan geçiyor. bir nokta elli altı bir ifadesinin D'ye göre türevini alıp sıfıra eşitlerseniz arkadaşlar bu durumda D'yi sıfır nokta beş buluyorsunuz. Yani yükseltici devrede anahtarlama oranını sıfır nokta beş yaptığınız anda arkadaşlar bu devredeki en büyük sınır tepe değerine ulaşabilirsiniz. O da bir nokta elli altı iki ile verilen formüldür arkadaşlar. Dolayısıyla bu farklılığı ortadan giderelim. Kafa karışıklığına engel olalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu açıklamadan sonra yükseltici devrede kesintili akım durumu ile ilgili çalışmaya başlayalım. Önce e, tekrar parametreleri hatırlayalım arkadaşlar. Bobin akımı yükseliyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar bobin akımı yükseliyor D T süresi boyunca. Sonra D T anında e, anahtara komut veriyoruz ve anahtarı açıyoruz ve bobin akımı azalmaya başlıyor ve sıfıra düşüyor. Sıfıra düştükten sonra arkadaşlar bir miktar sıfırda kalıyor. O miktarın adı ne arkadaşlar? Delta iki çarpı T. Peki bobinin maksimum değerinden sıfıra düşüş arasında geçen zaman ne? Delta bir T. Peki bobinin dolduğu süre ne? D T süresi. Bu parametreleri arkadaşlar zaten daha önceden konuşmuştuk ama hatırlatmak babından fayda görüyorum. Şimdi arkadaşlar bütün devrenin çalışma şekillerini, formülasyonlarını içeren bir dosya hazırladım. Hep beraber şimdi dosyayı inceleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar hazırladığım dosyada sol tarafta devrenin şemaları var. İşte devrenin tüm haliyle görüntüsü, devre şeması.
Altında anahtar gösterimi, altında devrenin mod bir konumunda, yani anahtar on durumundayken devredeki elemanların gösterimi ve de off durumunda devredeki elemanların gösterimi sol tarafta arkadaşlar. Orta tarafta kesintili akım çalışmada devrenin formülasyonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz sonra bunların üzerine tek tek ispatını yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar sağ tarafta da devrenin elemanlarının akım ve gerilim davranışlarını görüyorsunuz. D T süresi anahtarın on olduğu süre D T ile arkadaşlar, yani D T'den sonra başlayıp da üçgen bir çarpı T süresi boyunca devam eden sürede bobin akımı sıfıra iniyor. Delta iki çarpı T süresi boyunca devrede bobinden hiçbir akım akmıyor. Tekrar T süresinden itibaren başladığımız noktaya geri geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu görmüş olduğumuz sağ taraftaki eğri bütününde D T zamanını önce inceleyelim. D T zamanını inceleyeceksek sevgili arkadaşlar biz sağ tarafta şu bölgeye bakmamız gerekiyor. Şu çizdiğim bölgeye bakmamız gerekiyor. Mod bir dediğimiz şey. Şimdi arkadaşlar mod birde görüyorsunuz anahtarımız kısa devre, yani on pozisyonunda bobin üzerinden akım akıyor. Bobin T on boyunca D T süresi boyunca enerjileniyor ve akü yalnızca bu durumda bobini besliyor. Bobinin geriliminin, gerilim düşüm ok yönünün artısı bobin girişinde. Çünkü bu anda bobin tüketici durumda sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bobin gerilimiyle bobin geriliminin ok düşüm ucu akımın girdiği uç olması gerekiyor. Çünkü pasif bir eleman şu anda üretim, üretici, üretim yapmıyor, depolama yapıyor. Sağ tarafa baktığımızda da arkadaşlar yükümüzü kapasite besliyor. Peki hocam kapasite yükü nasıl besleyebilir? Pasif eleman değil mi? Arkadaşlar bir önceki zaman diliminde kapasite dolmuştu. Şimdi dolduğu enerjiyi yüke aktarıyor. Dolayısıyla şimdi arkadaşlar en yukarıdan başlayalım. Ee, unutmayın D T süresi boyunca bütün elemanları inceleyeceğiz. En yukarıdaki arkadaşlar bobin gerilimi. Bakın görüyorsunuz mod bir durumunda arkadaşlar Kirchhoff gerilim yasası uygularsanız devreye bobin geriliminin E olduğunu görürsünüz. Burada bir sıkıntı yok. Bobin akımına bakın arkadaşlar. Kesintili olduğu için sıfır anında başlayacak. Yani anahtar on olduğu zaman bobin akımı sıfırdan başlayacak ve yükselmeye başlayacak. D T süresi boyunca bobin enerji depolayacak. Aynı durumda arkadaşlar MOSFET ile bobin akımı aynı olduğu için dolayısıyla I L ile I MOSFET akımı D T süresi boyunca aynı. Peki I C'ye bakalım. Arkadaşlar I C de yükü beslediği için bu aralıkta başka bir yerden beslenmiyor. Dolayısıyla I C akımı eksi I yük olmak zorunda. Neden eksi I yük arkadaşlar? Normalde kapasite pasif eleman olduğu için E, artı eksi uçlarına göre bakıldığında şey, kapasitenin artı ucundan içeriye akım girmesi lazım. Ama şu anda bu akım artı ucundan dışarı doğru çıkıyor. Demek ki eksi. Eksinin sebebi arkadaşlar bu. MOSFET'imize bakalım. MOSFET arkadaşlar kısa devre olduğu için uçlarındaki gerilim sıfır. Bunu da geçiyorum. Diyot akımı arkadaşlar I bir dedim diyot akımı. Bunun değerine bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz Q on modunda diyot açık devre olduğu için üzerinden bir akım akmıyor. Dolayısıyla D T boyunca akım sıfır. Şimdi arkadaşlar gelelim diyot gerilimine. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi diyotun bulunduğu çevrede bir Kirchhoff gerilim yasası uygulayalım. Arkadaşlar şu çevreye uygulayalım. İsterseniz daha rahat göreceğinizi düşünüyorum. Şimdi bu çevreye uyguluyoruz ya arkadaşlar Kirchhoff gerilim yasasını. Q anahtarı T on boyunca D T boyunca kısa devre olduğuna göre dolayısıyla diyodun anot ucu kapasitenin alt ucuna, diyodun, e, diyodun Katot ucu da kapasitenin üst ucuna gelecek. Dolayısıyla kapasite bu durumda üst tarafı artı alt tarafı eksi olduğu için V anot katot gerilimi yük geriliminin eksisi olacak. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğümüz, görmüş olduğunuz gibi diyodun maksimum gerilimi eksi V yüke karşı gelmekte. Arkadaşlar şimdi de üçgen bir çarpı T anı olan, yani devrelerimizde şurada görmüş olduğumuz Q, Q'nun off olduğu, yani anahtarın açık olduğu durumda mod iki durumuna bakalım. Arkadaşlar en yukarıya bakalım. Şimdi bu devre üzerinde Kirchhoff gerilim yasası dönerseniz arkadaşlar, diyot gerilimi burada sıfır biliyorsunuz. Şöyle bir Kirchhoff gerilim yasası dönerseniz arkadaşlar bobin geriliminin E eksi V yük olduğunu görürsünüz. Burada. Şurada bir sıkıntı yok. Şu bölgeden bahsediyorum arkadaşlar. Bobin akımı maksimum değerde de az önce oradan sıfıra doğru çakıldı. Üçgen bir çarpı T süresi boyunca. MOSFET'imizden bir akım akmıyor çünkü Q'muz off durumundaydı. Bunu da geçiyorum. Arkadaşlar gelelim kapasite akımına. Arkadaşlar bakın bobin akımı bu da aynı görüyorsunuz. Sonuç olarak tam üçgen bir çarpı T anı, yani D T üzerinde üçgen bir çarpı T anı eklendiğinde elde ettiğimiz şu nokta arkadaşlar bizim bobin akımının sıfıra indiği nokta değil mi? Dolayısıyla şu Kirchhoff akım yasası uygularsanız bu durumda diyottan geçen akım sıfıra düşüyor. Biliyorsunuz diyot holdingin altına düştüğü zaman açıyor. Arkadaşlar bu durumda açtığında devre e, biz Q'yu da devreye sokmadık biliyorsunuz, Q ancak T anında devreye girecek. Dolayısıyla üçgen birden sonra bahsedilen üçgen iki çarpı T süresi boyunca arkadaşlar D bir açık. E, Q'yu da devreye sokmadınız. Bu durumda arkadaşlar devre, e, devre yük tarafı. E, şimdi bunu biraz kalın çizgiyle çizeyim. Şimdi arkadaşlar bu çizdiğim devre pardon, üçgen iki çarpı D süresi boyunca aktif değil mi? E, bu devreye baktığımız zaman bu devrede yükü besleyen yalnızca kapasite değil mi? Arkadaşlar o zaman ne oluyor? Bakın tekrar e, kapasitenin gerilimi eksi yük oluyor. Dolayısıyla bu biliyorsunuz kapasiteden geçen akım T süresi boyunca ortalama sıfır olması gerektiğine göre arkadaşlar şu aşağıdaki dikdörtgenle T anındaki dikdörtgenle üçgen iki çarpı T süresi boyuncaki dikdörtgenin alanlarının toplamı yukarıda gördüğümüz üçgen bir çarpı T süresi boyunca devam eden üçgenin alanına eşit olmak zorunda. Çünkü kapasite akımı biliyorsunuz arkadaşlar ortalaması daima sıfırdır. Arkadaşlar burada kapasite akımının tepe değerine bakın. Delta I L eksi I yük demişim. Biliyorsunuz delta I L dediğim şey bobin akımının tepe değeri. Peki delta I L eksi V yükü nasıl buldum? Arkadaşlar şimdi bunu izah edeyim ben size. Arkadaşlar D T süresi boyunca bu devre geçerli biliyorsunuz. D T süresinin tam sonunda arkadaşlar bakıyorsunuz bobin akımının tepe değeri delta I L. Şimdi bu moddan hemen D T anından itibaren delta bir çarpı T süresi boyunca Q off oluyor ve bu devreye geçiyorsunuz. Dolayısıyla biliyorsunuz arkadaşlar bobin akımında süreklilik asıldır. Buradaki Q on boyunca geçerli olan bu devrenin son çalışma değeri delta I L değeridir. Bu delta I L bobinden akmaya devam edecek. Dolayısıyla diyottan akmaya devam edecek sevgili arkadaşlar. Peki bu durumda kapasitemizin tam bu anda değeri neydi? Şimdi ona bakalım. Tam arkadaşlar D T anında kapasitemizin akım değeri biliyorsunuz yukarı doğru ve eksi E yük değerindeydi değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar tam e, bu anda yani üçgen bir an, üçgen bir çarpı T anının başladığı tam bu zaman diliminde arkadaşlar. Bu eğer burada Kirchhoff akım yasası yaparsanız bu durumda I yük aşağı doğru, I L sağa doğru, Bobin akımı da soldan sağa da olacak. Dolayısıyla I, D, I L bobin akımı eşittir I C artı I yük olacak. Bobin akımı delta I L olduğu için bu eşitlikten I C'yi yalnız bırakırsanız arkadaşlar bu durumda delta I L eksi I yük değerine ulaşırsınız. Kapasite akımının maksimum değerini bulmak için. Bu kapasite akımı da arkadaşlar biliyorsunuz bobin akımı sona erdiği için tam delta bir çarpı T anının son bitiminde bobin akımı sona erdiği için dolayısıyla yalnızca burada kapasite ve yük akım kaldığı için dolayısıyla kapasite tekrar yön değiştirecek ve I yük değerine eşit olacak ve dolayısıyla şu görmüş olduğunuz gibi eksi yük değerine ulaşacak. Tekrar söylemek isterim ki bu görmüş olduğumuz dikdörtgen bölgelerin alanları şu görmüş olduğumuz üçgenin alanı eşit olmak zorunda. Çünkü tam periyot boyunca kapasitenin ortalama akımı daima sıfırdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelin MOSFET'in gerilim değişimine. D T anında arkadaşlar MOSFET'imizin D T anına kadar MOSFET'in gerilimi sıfırdı çünkü Q ondu. Tam D T anından itibaren delta bir çarpı T süresi boyunca arkadaşlar bu MOSFET'imize gelen gerilim V yük gerilimi. D, D, üçgen bir çarpı D, T kadar süre sonunda MOSFET'imiz açıyor çünkü diyot holdingin altına düşüyor. Dolayısıyla MOSFET'imiz açıyor. MOSFET açılınca arkadaşlar buradaki MOSFET'in uçlarına yalnızca E gerilim görüyor. Gördüğünüz gibi D T'ye kadar MOSFET'in gerilimi sıfır. D T, D T'den başlayarak üçgen bir çarpı D süresi boyunca MOSFET'imizin gerilimi V yük. Üçgen iki çarpı T süresi boyunca da MOSFET'imizin gerilimi E değerine sahip arkadaşlar. Şimdi MOSFET akımına bakalım arkadaşlar. MOSFET akımı biliyorsunuz Q on boyunca diyot akımına bakalım. Diyot akımı biliyorsunuz Q on boyunca diyottan akım akmıyor. Q off boyunca diyottan akım akıyor. Diyotun akımı arkadaşlar bobin akımına eşit. Dolayısıyla şu görmüş olduğunuz bobin akımının aynısı diyot üzerinden akacak demektir. Diyodun uçlarındaki gerilime bakalım sevgili arkadaşlar. D T süresi boyunca diyotumuzun uçlarında eksi V yük gerilimi olacak. D T'den üçgen bir çarpı T süresi boyunca diyotumuz kısa devre olduğu için uçlarındaki gerilim sıfır volt kabul ediyoruz. Gerilim düşümünü ihmal ediyoruz arkadaşlar. Üçgen iki boyunca diyotumuzda eğer Kirchhoff gerilim yasası uygularsanız arkadaşlar buraya E eksi V yük olduğunu göreceksiniz. Tekrar T süresi başlangıcında tekrar diyotumuzun eksi V yük değerine ulaştığını göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi de devrenin formülasyonuna başlayalım. Aynı alçaltıcıda olduğu gibi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bobin geriliminin ortalama değerinin sıfır olması lazım. Bu durumda D T süresi boyunca bobindeki gerilim, uçlarındaki gerilim E, üçgen bir çarpı T süresi boyunca da bobin uçlarındaki gerilim E eksi V yük. Dolayısıyla arkadaşlar bu iki dikdörtgen birbirinin alanının eşit olması lazım. Üstteki alan değeri D T çarpı E, alttaki alan değeri arkadaşlar üçgen bir çarpı T çarpı E eksi V yüktür. Bakın arkadaşlar bu görmüş olduğumuz eşitliği buraya yazdım. Buradan şu görmüş olduğunuz V yük bölü E eşittir D artı üçgen bir bölü üçgen bir ifadesi çıkıyor. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz şey bu transformatörün çevirme oranıdır değil mi? D'ye ve üçgen bire bağlı olarak değişiyor. Peki aynı zamanda bu devreyi ideal kabul ettik sevgili arkadaşlar. Ne demek bu? E, devreye aküden verilen güç ile yükten çekilen gücün eşit olduğunu kabul ettik. Devredeki tüm elemanların ideal olduğunu ve devrede bir gerilim düşümü meydana gelmediğini kabul ettik elemanlar üzerinde. Dolayısıyla bu eşitlikten de arkadaşlar şu görmüş olduğunuz I giriş eşittir A D artı üçgen bir bölü üçgen bir çarpı I yük ifadesi elde edilir. E, buradan biz eğer I yük değerini buluyorsak, I girişi biliyorsak I girişi bulabiliriz. I girişi biliyorsak I yükü bulabiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar şu görmüş olduğumuz gerilim trafosunun çevirme oranı şu sağ taraf. Arkadaşlar burada eğer I yükü I girişi altına atarsak bu da akım trafomuzun çevirme oranı olduğunu göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar e, bobin tanım bağıntısına e, bobin akımının yükseldiği e, D T süresi boyuncaki e, koşulu uygulayalım. V L T eşittir L çarpı D L bölü D T. Yükseldiği süre boyunca arkadaşlar bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bobin gerilimi E. Buraya E yazdım. L'miz zaten malum. Burası delta D I L bölü D T ne demek? I iki eksi I bir demek. Akımın son değeri arkadaşlar delta I L, başlangıç değeri sıfır. Dolayısıyla payımız I L max olur. Paydamız süre, süre olarak bu süre D T idi arkadaşlar. Bu D T'yi yazdık. Bu ilişkiden arkadaşlar I L max eşittir. Yani I L max'tan kastımız da delta I L arkadaşlar. E çarpı D çarpı T bölü L olacak. Şimdi arkadaşlar akımın düştüğü şu ana için aynı e, bobin eşitliğini uygulayalım. V L eşittir L çarpı D L bölü D T'ydi. Bu zaman boyunca arkadaşlar bakıyorsunuz bobin gerilimimiz E eksi V yük. Bunu yazdık buraya. L'yi yine koyduk. I iki eksi bir son arkadaşlar değerimiz sıfır. Başlangıç değerimiz I L max ya da D, e, I L değeri arkadaşlar. Bunu yerine yazdım. Süremiz de üçgen bir çarpı T süresi boyunca boşalıyor. Bunu da paydaya yazdım arkadaşlar. Buradan da karşıma I L max değeri olarak arkadaşlar şu görmüş olduğumuz formül çıktı. Bu formülde arkadaşlar şunu yapalım. Biliyorsunuz bobin akımının değişimi bu şekildeydi. Biz bobin akımının ortalaması olarak I L'yi kullanacak olursak dolayısıyla bobin akımının ortalaması şu dikdörtgene tekabül edecek arkadaşlar. D, T boyunca. Taban çarpı yükseklik bize neyi verecek? Yük akımının ortalamasını verecek. Taban çarpı yükseklik ile yük akımının ortalamasını çarparsak dikdörtgenin alanı bulacağız. Aynı alan arkadaşlar üçgenin alanına eşit olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar burada aynı işi yapmışım. Bakın I giriş çarpı T dedim çünkü I L ile I giriş birbirine eşit. I L çarpı T dikdörtgenin alanı eşittir üç, üçgenin alanı. Arkadaşlar üçgenin alanında taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanımız D artı üçgen bir çarpı T. E, yükseklik de I, delta I L bölü iki yani I maksimum bölü iki. Buradan arkadaşlar eğer buradaki I L max yerine de şurada bulmuş olduğumuz ifadeyi yerine yazarsak arkadaşlar I giriş olarak bu formülü, yük olarak da yük akımının ortalama değeri olarak da bu formülü bulacağız. Dolayısıyla giriş akımını bulmak istiyorsak, akümülatörden gelen akımın ortalama değerini bulmak istiyorsak bu formülü kullanacağız. Eğer yük akımını bulmak istiyorsak arkadaşlar en alttaki formülü kullanacağız. Arkadaşlar e, yükseltici devre ile ilgili bir örnek problem çözerek konuyu bitirelim. Arkadaşlar örnek problemde diyoruz ki sürekli akım modunda yükseltici bir çeviricide V giriş yani akümülatör gerilimi beş volt, yük gerilimi on beş volt, yük akımı sıfır virgül beş amper, anahtarlama frekansımız yirmi beş kilohertz, bobinimiz yüz elli mikrohenry, kapasitemiz de iki yüz yirmi mikrofarad olduğuna göre A şıkkı anahtarlama oranı olan D nedir? B şıkkı delta I L nedir? Yani bobin akımının dalgalanma miktarını soruyor arkadaşlar. C şıkkı bobin akımının maksimum değeri nedir? D şıkkı delta V C yani bu çıkıştaki gerilimin dalgalanma oranını miktarını soruyor, kaç volt olduğunu. Bu ne kadar küçükse arkadaşlar biliyorsunuz devrenin kalite o kadar kaliteli diyorduk. Kritik, L kritik ve C kritik değerini hesaplayınız diyor. Arkadaşlar bakın burada önce şunu söyleyelim. Gerçekçi bir soru değil piyasa açısından bakıldığında. Çünkü ben size sürekli akım modu diye yazmışım.
Normalde sizin böyle bir dev, e, durumda sürekli akım modu denmez. Size parametreler verilir. Siz bu parametrelere göre arkadaşlar devrenin kesintili mi, kesintisiz mi yoksa sınırda mı çalıştığını tespit etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu probleme bakarak genel, genel olarak bu problemin bu kadar kolay olduğunu düşünmeyin lütfen. Dolayısıyla gerçek e, piyasada arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Bu devrenin önce kritik değerlerini belirlemeniz gerekiyor. E, bunu daha önceki anlattığım e, videolara izlerseniz arkadaşlar kritik değerler ne vardı? C kritik, L kritik, bir de I, L sınır vardı, I yük sınır vardı. Biz e, alçaltıcı devrede biliyorsunuz yük sınır değerini önemsiyorduk. Çünkü L akımı direkt olarak yükle etkili değildi. E, bobin akımı ancak alçaltıcı devrede e, yük akımı ile ilgiliydi. Dolayısıyla alçaltıcı devredeki bobin akımının sınır değeri bizim için yük akımının sınır değerine tekabül ettiği için anlam ifade ediyordu. Ama yükseltici devrede bobin akımının ortalama değeri ya da sınır değeri yük akımı ile bir ilişki olmadığı için ne yaptık arkadaşlar? Önce anlattığım e, bir önceki videoda e, bobin akımıyla e, yük akımı arasında ilişki kurduk. Bir formül verdim hatırlıyorsunuz. Bu formül üzerinden ilerleyecektik. Dolayısıyla yük akımının sınır değerini de o formülleri kullanarak hesaplamıştık. Dolayısıyla aynı şekilde arkadaşlar siz sınavda da size verilen değerleri kullanarak önce bu devre eğer size sürekli akım modu ya da süreksiz akım modu, yani daha doğrusu kesinti ya da kesintisiz olduğu söylenmemişse önce mutlaka arkadaşlar bu özellikleri kullanarak, verilen parametreleri kullanarak devrenin durumunu araştıracaksınız. Şimdi arkadaşlar ben size sürekli akım modunu e, diye söylediğime göre demek ki artık sürekli akım modundaki formülleri kullanacaksınız. Dolayısıyla bir şey ispat etmenize gerek yok. Arkadaşlar sürekli akım modunda V eşittir E bölü bir eksi D'ydi. Buradan gelen gerekli büyüklükler ne? on beş volt ben size vermişim. Yük gerilimini, D'yi bilmiyorum. Arkadaşlar buradan da D altmış altı nokta yedi yani sıfır sıfır altı altı yedi şeklinde bir D oranımız var. Anahtarlama oranı. B şıkkında arkadaşlar bizden bobin akımdaki dalgalanma istiyor. Bu formülü de ben size daha önceden vermiştim. Buradaki değerleri yerine yazdık arkadaşlar. E, sıfır nokta seksen dokuz amper çıktı bobindeki dalgalanma miktarı. E, bobin akımının maksimum değeri, bunu da formülü vermiştik arkadaşlar. I giriş artı delta I L bölü iki idi. Buradan e, I L maksimumun bir nokta dokuz kırk beş amper olduğu söylenebilir arkadaşlar. Dolayısıyla siz buradan yola çıkarak I L mini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Neden öyle söylüyorum? Eğer ben de delta I L'yi biliyorsam I L max ile I L min arasında aradaki fark da delta I L ise o halde I L max'tan ben delta I L'yi çıkarırsam arkadaşlar I L minimum bulurum. Peki D şıkkı ne istiyor benden? Çıkıştaki dalgalanma miktarını, yük gerilimindeki dalgalanma miktarını istiyor. Bu formülü de daha önceden vermiştim. Yukarıda bulduğumuz değerleri yerine koyduğumuz zaman arkadaşlar e, çıkış gerilimde altmış nokta altmış bir milivoltluk bir dalgalanma söz konusu. Son olarak D kritik ve C kritik değerleri bizden isteniyor. Arkadaşlar bunların da kritik formüllerini ben size daha önceden vermiştik.
Yukarıda bulmuş olduğumuz değerleri yerine yazdığımızda L kritik olarak kırk dört nokta dört mikrohenry, C kritik olarak da sıfır nokta kırk dört mikrohenry e, buluyoruz. Şimdi şu testi yapabilirsiniz arkadaşlar. E, alçaltıcıda da buna benzer bir şey söylemiştim ben size. Şimdi ben size arkadaşlar L yüz elli mikrohenry vermişim ve sürekli akım modunu demiş miyim? Bakın L kritik arkadaşlar kırk dört nokta dört mikrohenry. Bu kaç? Arkadaşlar yüz elli mikrohenry. O halde kırk dört nokta dört mikrohenry yüz elli mikrohenry'den çok daha küçük olduğu için kesintili çalışma imkanı yok. Çünkü neden? yüz elli büyüktür L kritikten. C'ye bakın arkadaşlar, C kritiğe iki yüz yirmi mikrofarad vermişim problemde. C kritikler sıfır nokta kırk dört mikrohenry. Dolayısıyla gördüğünüz gibi iki yüz yirmi mikrofarad çok büyüktür sıfır nokta kırk dört olduğundan bu devrenin de yine gerilim açısından bakıldığında kesintili çalışma şansı yok. Şimdi arkadaşlar şu, şu testi yapabilirsiniz siz. E, yük akımının değerini mesela sıfır nokta beş amper verdik ya. Benim size daha önce anlattığım, bir önce anlattığım videodaki formülleri kullanarak arkadaşlar yük akımının e, sınır değerini bulun. Göreceksiniz ki sıfır nokta beşin kesinlikle altında çıkacak. Bu ispatı ben buraya yapmamışım. Bu ispatı arkadaşlar yapın ve test edin. Yani gerçekten I yük akımı sıfır nokta beş amper makul mü ya da sıfır nokta beş amperken devre kesit sürekli akım modunda çalışıyor mu? Bunu test edin arkadaşlar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani alçaltıcı yükseltici devreyle devam edeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.